Birlikte bu paketleri açıyoruz. İlk PR paketim diyormuşum. Keşke, keşke olsa. Missha'dan çıkacakları çok merak ediyorum. Yani çıkacak derken aldığım ürünleri tabii ki biliyorum. Sadece eskiden çok fazla test ürünü yolluyorlardı. Artık yolluyorlar mı merak ediyorum. O yüzden bunu ikinciye saklıyorum. İlk olarak Yves Rocher'den aldığım paketi açalım. Bir ürün aldım ve biraz sallayınca anlaşılıyor ki hiçbir şey koymamışlar. Tırırım. Aldığım pudra. Bunu hemen göstereceğim şimdi. Ve bir tester. Teşekkürler. Yani bunun ürün yok gibi de. Neyse. Bu pudraya geçmeye ben de karar verdim. O kadar övülüyor, o kadar dedim neden benim olmasın? Kedi yollanmış. Güzel bir koruma sistemi var bu arada. Güzel, beğendim kokusunu. Bunu bir sonraki videolarda denemek isterim birlikte. O yüzden takip almadıysan takip almanı öneririm. Ve evet, Missha'nın o paketini açacağız. Yani çok merak ediyorum. 5 adet pirinç peeling. Çok güzel bir ürün. Bunu denemiştim. Bayıldım. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Öneriyorum. Paketten çıkan diğer şey kirpik kıvırıcı. Kardeşiminkini kullanmaya başlamıştım. Çünkü ben buna karşıydım. Artık hayranım. O yüzden bir tane de kendime aldım. Şöyle bir yedek başlığıyla geliyor. Çok güzel. Gelin yapacağım. Bir tane de bundan aldım. Bronzer. Bunda çok kararsız kalmıştım. Bundan aldım arkadaşlar. Bu hangi numaraydı? BR02. Bu biraz daha soğuk alt tonluydu. Diğeri sıcaktı. Bakın. Şey bu. Meyve suyu kokuyor. Çok güzel kokuyor. Ben bunu yerim. Yer. Ve son ürün. Ya paketlemesi çok tatlı değil mi? Bayıldım. Umarım kendi rengi de güzeldir. Çok baskın bir renk olmasını istemiyorum. Bu da meyve suyu kokuyor. Bu da böyle bakın. Bunu deneyelim. Bir dakika. Yıktım, yıktım. Bunun tadı, bu tam anlamıyla bir sakız. Sürdükçe süresiniz gelir eminim ki. Çok tatlı. Ve tabii ki kutu boş. Hiçbir şey koymamışlar. Sağ olsunlar. Yani bir tester bir şey beklemiştim yani. Neyse, video bu kadardı. Alışverişim bu kadardı. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.